Arkadaşlar merhaba. Bugün size hayat bilgisine konumuz olan ülkemizdeki farklı kültürleri anlatacağım. İnsanlar çalışma ve eğitim gibi nedenlerle başka ülkelere göç edebilir. Savaş ya da doğal afetler nedeniyle deprem ve benzer zorunlu nedenlerle de başka ülkelere gidebilirler. Bu insanlar ister zorunlu ister isteğe bağlı nedenlerle göç etsinler, yabancı bir ülkede yaşamak zorunda kalırlar. Göç ettikleri ülkenin dilini, alışkanlıklarını bilmedikleri için sıkıntı çekerler. Yabancı ülkeden ülkemize göç etmiş insanlara yardımcı olmalıyız. Adaletli davranmalıyız. Ül- ülkemize alışmaları için destek vermeliyiz. Onların alışkanlıklarını ve yaşantılarına saygı duymalıyız. Ülkemize göç edenlere daha önce yardım yapan var mı? Sesinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, hepinizin ailesi mutlaka bir ya da birkaç kişiye yardımcı olmuştur. Kıyafet, kırtasiye, ev eşyası, oyuncak, yiyecek ve benzer destek sağlamışızdır. Ülkemizin, ülkemizdeki göçmenlerin çoğunu ülkelerinde yaşadıkları savaş ve terör olayları sonucu evlerini ve eşyalarını ve belki de ailelerini bırakarak ülkemize göç etmiştir. Onlar bizim misafirimizdir ve misafirlerimize iyi davranmamız gerekir. Farklı ülkelere yerleşmek zorunda kalan insanlar orada kendisini yabancı hissederler. Onun için onlara sevgi, saygı, merhametle yaklaşmalıyız. Yaşadıkları kötü olayları unutmalarına yardımcı olmalı, oyun oynarken onları aramıza almalıyız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ülkemize göç eden Suriyeli aileler var. Okulumuzda Suriyeli ailelerin çocuklara eğitim verilmektedir. Bu çocukların ders araç gereçlerine ve giysilere ihtiyaçları vardır. Bununla ilgili okulumuzda sosyal destek, sosyal sorumluluk projesi başlatsak kimler katılmak ve yardımcı olmak ister? Bu konuda bana bilgi verirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Dileğiyle hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.